Birazdan en korkunç çocuk istismarı vakalarından biri olduğu iddia edilen olayı konuşacağız. İki kişi evlat edindikleri 10 yaşındaki oğullarını dövmek ve aç bırakmakla suçlanıyor. Mahkeme belgelerinde iddia edilenleri gözden geçireceğiz. Detaylar adeta bir kabus. Küçük çocuğun hayatını kaybedene kadar neler yaşadığını gösteriyor. Law&Crime tarafından sunulan davayı inceliyoruz. Ben Chris Stewart. Bugün konuştuğumuz dava gibi vakalar hakkında konuşmak kolay değil ve iddia edilenler doğruysa bu davadaki şüphelilerin bu gezegende var olduğuna inanmak gerçekten zor. Ama işte San Antonio, Teksas'ta medya kameralarının önüne getiriliyorlar. Bu video KNS TV'ye ait. İsimleri Jonathan ve Christina Miranda. İkisi de şimdi ağırlaştırılmış cinayetle suçlanıyor. Bu, evlat edindikleri oğullarının bir fotoğrafı. Adı Michael'dı. 10 yaşındaydı. Yüzündeki o kocaman gülümsemeyi görebilirsiniz. Şimdi bu davada suçlanan evlatlık annesi, Michael'ın iddiaya göre istismar, ihmal ve cinsel istismar mağduru olduktan sonra evlat edinildiğini polise söyledi. Şimdi o kadın ve kocası hakkında şu anda yapılan suçlamalara bakılırsa bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz ama bu çocuğun genç yaşında kesinlikle daha iyisini hak ettiği açık. Polisin 24 Eylül saat 21.22'de çağrıldığı ev burası. Bir kez daha uyaracağım, bu evde bulduklarını konuşmak kolay değil ve şüphelinin avukatının savunmasında ne söylediğini duyana kadar bekleyin. Bu hikayede daha fazlası olduğunu söylüyorlar. Polis, evde tepkisiz bulduğu genç Michael'ı kurtarmaya çalışsa da hayatını kaybettiğini açıkladı. Şimdi polisin genç çocuğun sahip olduğunu söylediği yaralar burada. Açlıktan ölüyormuş gibi görünüyordu diyorlar, zayıf ve yetersiz beslenmişti. Yüzü, bacakları ve ayaklarında sıyrıklar, sırtında ise farklı iyileşme aşamalarında morluk ve travma izleri vardı. Mahkeme belgelerinde çocuğun bez kullandığı yazıyor, o sadece 10 yaşında. Bezi çıkarınca arkasında yaralar olduğunu söylediler. Ayrıca iddiaya göre şiddetli rektal prolapsus hastalığı vardı. Bu, kalın bağırsağın arka tarafından dışarı sarktığı anlamına gelir. Adli tabip Michael'ın boynunda olası iç travma buldu. Polis evi ararken Michael'ın evlat edinen ebeveynleri sorgulanmak üzere karakola götürüldü. Babası Jonathan hemen bir avukat talep etti. Anne Christina'nın söylediklerine gelince, önce polisin genç Michael'daki iddia edilen yaralanmalar dışında evde ne bulduğunu anlamalısınız. Polisin çamaşır odasında kurumuş dışkı bulduğunu belirtiyorlar. Ayrıca orada bir tür şiddet veya mücadele yaşandığına inandıkları kırık alçıpan da buldular. Ayrıca polislerin evcil hayvanlar için tasarlandığını söylediği bir ped vardı ve bu pedin yerleştiriliş şekline göre polisler bir insanın onu tuvalet olarak kullanmak zorunda kaldığına inanıyordu. Duvarlarda ayrıca Michael'ın ebeveynlerinin onun yaptığı görevleri işaretlediği bir kontrol listesi gibi görünen çizelgeler vardı.
Christina gözaltındayken Michael'ın kendini iyi hissetmediğini söylediği için onu birkaç gün gözetim odasında tuttuklarını belirtti. Polis raporlarında kurumuş dışkı gibi kanıtlara dayanarak Christina'nın yalan söylediğini belirtti. Memurlar Michael'ın odada ne kadar kaldığını sorunca Christina'nın da kocası gibi avukat tuttuğu iddia edildi. Polis evdeki diğer çocuklarla da görüştüklerini belirtti. Çocukların iddiasına göre Mihail her gün fiziksel olarak dövülüyordu. Çocuklar ebeveynlerin ahşap veya metal içeren kauçuk bir tahta kullandıklarını iddia etti. Ayrıca iddiaya göre Mihail'i ayaklarından tutup kaldırıyor ve hareket etmeyi ya da sızlanmayı bırakana kadar yere fırlatıyorlardı. Çocuklar ayrıca Mihail'in uzun süreler boyunca duvara karşı ayakta durmaya zorlandığını ve gövdesine tahta ile vurulduğunu da söylediler. Polis ayrıca çocukların evde Mihail'e ne olduğuna dair doğrulanmış ifadeler verdiklerinde söylediklerinin ebeveynlerine söylenmemesini istediklerini de belirtiyor. Christina'nın Mihail'in birkaç gün odada tutulduğunu iddia etmesine karşın polis çocuğun yaklaşık bir yıl o odada kaldığına inanıyor. Adli tıp uzmanı Mihail'in kaburgalarında kırıklar olduğunu ve bazılarının farklı iyileşme aşamalarında bulunduğunu belirtti. Her iki uyluk kemiği hasarlıydı, kolunda da çıkık vardı. O kadar çok yaralanma vardı ki ancak adli tıp uzmanına göre ölümün ön nedeni alt bağırsakta oluşan bir yırtılmayla ilgiliydi. Bunun çocuğa yumruk, tekme veya nesneyle vurulmasından kaynaklandığını düşünüyorlar. Jonathan ve Christina Miranda ağırlaştırılmış cinayetle suçlanıyor. Bu iddiaları duymak ne kadar korkunçsa söylemek de bir o kadar zor. Bu hikayede başka bir şey var mı? İşte çiftin Facebook'taki bir fotoğrafı. KVYE Televizyon, Jonathan Miranda'nın Michael öldükten sonra bir savunma avukatı tuttuğunu, ancak bu avukatın özellikle çocuk koruma servisi ve evdeki soruşturmayla ilgilendiğini belirtiyor. Bu avukat, Jonathan Miranda'nın ağırlaştırılmış cinayet davasında yer almasa da, KVI Televizyon Michael'ın daha önceki bir beyin tümörüyle bağlantılı fiziksel ve davranışsal bir rahatsızlığı olduğunu söyledi. Ayrıca çocuğun başını duvara vurduğunu ve insanlara karşı agresifleşebildiğini söylüyor. Avukat, evde toplam 6 çocuğun yaşadığını ve hepsinin evde eğitim gördüğünü, ancak Michael'ın ölmeden kısa bir süre önce sağlık uzmanlarıyla görüştüğünü söylüyor. Teksas hikayesini konuşmak için yanımda dava avukatı ve eski savcı Bridget Williams var. Law and Crime'da sizi ağırlamak her zaman harika. Bu hikayeyi konuşmak gerçekten kolay değil. Ebeveynler için hazırlanan tutuklama emrini ve polisin öne sürdüğü muhtemel sebebi okumak gerçekten zordu. Savcılık açısından bu davayı siz yürütseydiniz ve sadece polisin evde bulduğunu söylediği şeylere dayansaydınız, sizin için ne öne çıkardı?
Birçok şey öne çıkıyor. Bunu çok iyi ifade ettiniz. Bu çocuğa olanları okumak bile gerçekten çok zor. Çünkü sonuçta o tam anlamıyla bir çocuk.
En çok öne çıkanlar geçmiş travmalardı. Yani vücudunda iyileşmekte olan kesikler, önceki yaralar, iyileşen eski yaralanmalar gibi bir geçmişi olduğunu gösterdi. Ve bu da devam eden bir istismar duygusunu ya da daha önce devam eden bir yaralanmayı ve onun iyileşmekte olduğunu gösteren bir şey. Bu da demek oluyor ki bu onun başına gelen ilk şey değildi ve bunu defalarca yaşıyordu. Ve bu bir savcı olarak duruşmada gündeme getireceğim bir şey olurdu.
Evet, çünkü biliyorsun böyle bir tutuklama emrini, böyle bir beyanı okuduktan sonra her hikayenin iki tarafı vardır demek her zaman zordur. Ama Jonathan Miranda'nın avukatı ki kendisi ağırlaştırılmış cinayet suçlamasını üstlenmiyor, sanırım çocuk koruma servisindeki soruşturmada onu temsil ediyor. Haberlere göre bu avukat bu çocuğun Miranda ailesi tarafından evlat edinilmeden önce de istismara uğradığını, geçmişte birçok türde istismarın mağduru olduğunu, görünüşe göre bir dönem beyin tümörü geçirdiğini ve bunun da bir rahatsızlığa yol açtığını söyledi. Sanırım bu durum mahkemede bu çocuğa tam olarak ne olduğunun zaman çizelgesini belirlemede nasıl bir rol oynayabilir?
Evet, savunma avukatının oldukça fazla uzmana başvuracağını söyleyebilirim. Birden fazla uzmana başvuracaklar ve bu uzmanlar onun sahip olduğu kesikler ve çeşitli yaralanmaların yıllar önce olmuş olabileceğini söyleyecekler. Bu mümkün, bilmiyoruz. Ama bu bir uzmanın tanıklık etmesi ve tamam eğitimim ve deneyimlerime dayanarak bu olay şu kadar zaman önce olmuş diye bir beyan vermesi gereken bir şey olurdu. Bu mevcut yaralanmaların kişinin kendisi tarafından yapılmış olabileceği bir durumdu, değil mi? Buna bir uzmanın tanık olması gerekecek. Ama bu yaraların kendisi tarafından yapıldığına ve bu yüzden öldüğüne dair bir uzman yoksa, değil mi? O zaman bu gerçekten çok ileri gidecek bir şey olmaz. Bence savunma avukatının birden fazla uzman tanığı olacak ama savcının da olacak ve onlar da tam tersini söyleyecekler, değil mi? Onlar da bu yaraların bir yetişkin tarafından yapıldığını söyleyecekler. Raporlarda bu çocuğun yetersiz beslendiğine ve biliyorsun çok narin ve zayıf olduğuna dair bilgiler vardı. Ve bu ebeveynlerden kaynaklanan bir şey değil mi? Çocuğun arabası yoksa gidip yiyecek alma fırsatı olmaz. Bunu yapacak imkanları yok. Bu tamamen ebeveynlerden kaynaklanıyor. Yani savunma avukatlarının uzmanlar getireceğini söyleyebilirim ama savcılık da aynı şekilde kendi tarafı için bunu yapacak.
Çünkü bence her zaman birçok davada da gördük, teorinizi destekleyecek bir uzman bulabilirsiniz. Peki o uzmanın gerçekten kürsüye çıkıp çıkamayacak kadar güvenilir olup olmadığını belirleyen şey nedir? Çünkü eminim savunma birini bulup şöyle diyebilecek: Bakın, bu yaralar benim gördüğüme göre çocuğun kendine yapmasıyla tutarlı. Çünkü onun böyle bir durumu vardı.
Bir kişinin gerçekten jüri önünde tanıklık yapıp yapamayacağını belirleyen şey nedir?
Yani senin de söylediğin gibi herhangi biri ya da herhangi bir kişi bir şey bulabilir ya da bizimle aynı fikirde olacak birini bulabilir veya bu konularda hemfikir olacak bir uzman bulabilir. Ama sonra bir hakimin önünde bir duruşma olacak ve hakim uzmanın jüri önünde gerçekten tanıklık yapabilmesi için gerekli niteliklere, eğitime, deneyime ve bilgiye sahip olup olmadığına karar verecek. Yani bu tamamen mahkemeye bağlı. Mahkeme o tanığın ifadesinin jüri önünde verilip verilemeyeceğine karar verir.
Ve sonra evde yaşayan çocuklar, sanırım Michael da dahil olmak üzere toplam 6 çocuk bu evde yaşıyordu gibi görünüyor. Onlar bu iddia edilen istismara tanık olduklarını belirtiyorlar. Bu küçük çocukların evde tanık olduklarını söyledikleri korkunç şeyleri düşününce gerçekten dehşet verici. Bir savcı olarak ve bu çocukların yaşlarını bilmiyoruz. Kesinlikle 18 yaşından küçük olduklarını biliyoruz ama ne kadar küçük olduklarını bilmiyorum. Ancak bir davada bu çocuklar ve onların ifadeleri Miranda'ların bundan sorumlu olduğunu söylemek istedikleri tabloyu çizerken nasıl bir rol oynar?
Evet, bu zor bir soru. Bence bu yaşlarına çok bağlı. Ve eğer savcı olsaydım belki birinin, bir araştırmacının çocuklarla konuşmasını isterdim. Onların hikayelerini anlatabilmelerini sağlardım. Ama bir çocuğu kürsüye çıkarmak istemezsiniz. Eğer hazır değillerse bunu yapmamalısınız. Bir çocuğun dayanması için bu çok fazla ve yaşadıklarını bir jüri önünde anlatmak onlar için gerçekten zor. Bu gerçekten çok fazla. Bir çocuğun yapması için büyük bir baskı. Çocuklar bazen bunu yapmadan da kendilerini ifade edebiliyorsa savcı olsam bunu tercih ederdim. Bunu yapmadan, ya çocukları böyle bir şeye maruz bırakmadan çözmeye çalışırdım. Çünkü bu onlar için de zihinsel bir sorun. Buna zihinsel jimnastik diyorum çünkü tam olarak bu. Yani aynı süreci tekrar yaşamak gibi. Bunu yapmadan çözebiliyorlarsa devam ederdim. Bu onların davasına yardımcı olur mu? %110 kesinlikle yardımcı olur. Çünkü evde neler olup bittiğine dair birinci elden tanıklıkları var. Onlar ölen çocukla birlikte orada olup her şeyi yaşayan kişilerdi. Yani buna tanıklık edebilirlerdi. Ama bu tamamen duruma bağlı. Sanırım her çocuğun olgunluğunu, zihinsel olarak nerede olduklarını görüyorsun ve oradan bir karar veriyorsun.
Çünkü mahkeme belgelerinde de her çocuğun "lütfen bunu söylediğimi aileme söylemeyin" dediğini düşünüyorum. Ve bu yüzden çocukların savunma masasında oturan aileleriyle aynı odada ifade vermek zorunda kalacaklarını düşünmek, oradaki baskıyı düşünüyorsun. Ama bence bir savunma avukatı için de, ki savunma avukatlarının neden iyi para aldıkları da bu, bir çocuk kürsüye çıktığında ve senin de jüri önünde bu odada onun güvenilirliğini sorgulayan kişi olman gerektiğinde, İyi bir savunma avukatı bunu nasıl yapar ki jüri üyelerini kendisinden soğutmasın, yani bu adam kaba biriymiş gibi düşünmelerine yol açmasın ve müvekkilinin burada gerçekten çok çok korkunç suçlar işlediğini söyleyen bu kişiye karşı sempati duymalarını engellesin.
Bu gerçekten zor bir durum. Bence bu duruma göre değişir. Bir savunma avukatı savcının ilk sorgusunda hangi soruları soracağını görebildikten sonra, değil mi? Yani doğrudan sorguda sadece ne soruyoruz? Ve sonra biliyorsun nasıl karşılık verebileceklerini değerlendirebilirler. Bu duruma bağlı. Yani genel bir kural yok. Çünkü sonuçta bir çocukla ilgileniyorsun. Ve bu yüzden az önce söylediğin gibi kavgacı görünmek istemezsin, agresif görünmek istemezsin. Sanki bize yalan söylüyorsun diyormuş gibi görünmek istemezsin, değil mi? Yani sonuçta bu bir çocuk. Yani savcının sorduğu sorulara gerçekten dikkat etmeleri gerekiyor ve ardından kendi yeniden sorgularında bunu bir şekilde aşabilmeleri gerekiyor.
Her iki ebeveyn de ağır cinayetle suçlanıyor. Mahkeme belgelerinde ayrı olduklarını fark ettim. Bu oldukça standart bir durum ve baba sonunda avukatını talep ediyor. Anne ise biraz sonra bir açıklama yapıyor ve çocuğun odada sadece birkaç gün kaldığını söylüyor. Polis bunun doğru olmadığını belirtiyor. Ama sonra o da bir avukat talep ediyor. Teksas'ta birlikte mi yoksa ayrı mı yargılanacakları nasıl belirleniyor?
Bence böyle bir şey gerekli olanlara bağlı olarak ayrı ayrı yargılanabilir. Yani mahkeme birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı yargılanmaları gerektiğine karar verecek. Eğer bu mahkemenin kaynaklarını iyi kullanmak açısından uygunsa. Çünkü eğer tüm tanıklar aynıysa, her iki sanık için de aynı deliller kullanılacaksa, o zaman yargıç evet bunu birlikte ilerleteceğiz diye karar verebilir. Yani onları birlikte mi yoksa ayrı ayrı mı yargılamanın mahkemenin kaynakları ve zamanı açısından iyi bir kullanım olup olmadığına bağlı.
Diyelim ki anne Christina Miranda'yı savunuyorsunuz. Bu davanın ayrı ayrı görülmesini ister miydiniz? Yoksa bu konuda kocanızla birlikte, yani birleşik bir cephe olarak mı hareket etmek isterdiniz?
Evet, öncelikle çocukların dahil olduğu davaları almam ama eğer öyle olsaydı muhtemelen yargılanmak isterdim derdim. Ayrı ayrı yargılanmak isterdim çünkü bu diyelim ki biliyorsunuz biraz parmakla gösterme gibi bir durum, değil mi? Şöyle diyebiliriz aslında bir şeyi yapan oydu. Ben hiçbir şey yapmadım.
Biliyorsunuz, şimdi biraz daha diğer kişiyi suçlayabiliyoruz ve bu şekilde konuşmak, olayı bu şekilde anlatmak daha kolay oluyor. Onun avukatı olsam davanın ayrılmasını isterdim.
Şimdi ikisinin de idamla yargılandığı ciddi bir cinayetle karşı karşıya olduğunu düşünüyorum. Ama hala bu çocuğun 10 yıl boyunca yaşadığı inanılmaz derecede trajik hayatla ilgili hala birçok hareketli parça var gibi görünüyor. Çünkü Miranda'lardan önceki aile durumu ne olursa olsun o zamana kadar çok zor, istismara dayalı bir çocukluk geçirdiği söyleniyor. Miranda'larla ne kadar kaldığı bilinmiyor ancak iddiaya göre istismar önceye göre daha da kötü devam etmiş. Avukat bir noktada beyin tümörü olduğunu söylüyor. Şimdi bir tutuklama yapıldığına göre ne tür çalışmalar yürütülüyor? Hem savcılık hem de savunma için bu çocuğun ölümüne kadar hayatının nasıl geçtiğini anlamak ve zaman çizelgesini oluşturmak ne kadar sürüyor?
Bu gerçekten harika bir soru. Böyle bir olay için zaman çizelgesi oluşturmak oldukça zahmetli bir iş olacak diyebilirim. Çünkü artık çocuk koruma servisiyle iletişime geçmeniz gerekiyor ve onların çocuğun Mirandalar ile yaşamadan önceki durumu hakkındaki bilgilerini öğrenmeniz lazım. Ayrıca Mirandalar ile yaşamadan önce onu görmüş olabilecek doktor muayenehaneleri ve sağlık hizmeti sağlayıcılarıyla da iletişime geçmek gerekiyor. Hem savunma hem de savcılık tarafında iletişime geçmeleri gereken çok fazla kişi olacak. Ve bunların hepsi bir duruşmaya hazırlanmak için gerekli şeyler olacak. Hatta bence sadece müzakerelere hazırlanmak için bile gerekli. Eğer duruşma öncesinde bir anlaşma yapmaya çalışmak isterlerse, burada ceza aralıklarını hafifletmek için yapılacak bir tartışmada bu bilgiler hayati öneme sahip olacak. Ve bu yüzden tüm bunlar biraz zaman alacak. Bu nedenle ağırlaştırılmış cinayet davalarında zaman aşımı yoktur. Hazırlanmaları için ise biraz zamanları var. Yani bir süreliğine gerçek bir mahkeme tarihleri bile olmayabilir.
Sadece suçlamadan bahsedersek, ağırlaştırılmış cinayet gibi suçlar eyaletlere göre birinci veya ikinci derece olarak farklı anlamlar taşıyabiliyor. Teksas'ta ağırlaştırılmış cinayet ne demek?
O kişi idam cezasıyla karşı karşıya kalabilir ve bu yüzden bir kişinin ağırlaştırılmış cinayetle suçlanabileceği oldukça fazla dava var. Bir çocuğun öldürülmesi de bunlardan biri. Ve bu da bir kişinin idam cezasıyla karşı karşıya kalması için gerekli unsurları karşılar.
Sizce belki savcılık tarafında yer aldığınız davalarda değil ama genel olarak Teksas'ta ağırlaştırılmış cinayet suçlaması ve sanık için idam cezası ihtimalinin olması savcılık için etkili bir pazarlık aracı olabiliyor mu? Özellikle de bu çocukların mahkemede tanıklık yapmak zorunda kalabileceği durumlarda ki bunu istemeyebilirler, bunun yerine şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezası üzerinde uzlaşmaya çalışırken.
Teksas'ta idam cezasının mümkün olması sizce savcılar için etkili bir pazarlık aracı mı?
Kesinlikle %110. Çünkü savunma avukatıysanız bazen işimiz sadece cezayı azaltmaya çalışmak oluyor, değil mi? Bence çoğu kişi savunma avukatının her zaman birini aklamaya çalıştığını sanıyor. Ama aslında durum her zaman böyle değil. Bazen iş sadece cezayı azaltmaya çalışmak ve kişinin idam cezası almamasını sağlamak oluyor. Ve eğer idam cezası almazlarsa bazen bu bir zaferdir. Böyle bir durumda savcılık da bunu bilir. Savcılık, eğer savunma avukatıyla iletişim varsa ve bu kişinin ağırlaştırılmış cinayet için tüm unsurları karşıladığını gösteren ezici miktarda delil varsa artık pazarlık gücümüz olduğunu bilir. Yani idam cezası teklif etmek yerine az önce söylediğiniz gibi şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis ya da ne bileyim 100 yıl gibi bir ceza teklif edebiliriz, değil mi? Artık bu fırsata sahipler. Şimdi bu konuda bir esneklikleri var. Bu savunma avukatının şöyle diyebileceği bir şeydi: İdam cezası yok ama ömrünüzün kalanını hapiste geçireceksiniz.
İkisinin tutuklandığını, ciddi suçlamalarla karşı karşıya olduklarını ve yüksek kefaletlerle tutulduklarını biliyoruz. Ayrıca çocuğun geçmişini ortaya çıkarmak için yapılacak çok iş var. Böyle bir davada tutuklamadan olası mahkumiyet ve yargılamaya kadar genelde ne kadar süre geçiyor?
Tamam, bu tamamen duruma göre değişir. Az önce söylediğiniz gibi ile polis departmanının tüm bilgileri hazırlaması, bu davayı savcılık ofisine sunması ve savcılık ofisinin kabul edip ilerlemeye karar vermesi gerçekten çok zaman alıyor. Yani bu süreç yıllar da sürebilir, aylar da sürebilir ama ağır cinayet davalarında zaman aşımı yoktur. Yani gerçek bir davanın açılması 5 yılda sürebilir, 2 yılda sürebilir. Gerçekten tamamen duruma bağlı. Bir keresinde hafif suçlardan bir davada çalıştım. Bu davalarda zaman aşımı 2 yıl ve mahkeme tarihi almak 18 ay sürdü. Yani gerçekten zaman alabiliyor ve bulunduğun ilçeye, kaynaklara, personel durumuna bağlı olarak birçok faktör etkili oluyor.
Evet, bakalım bu nasıl sonuçlanacak? En hafif tabirle Teksas'tan çıkan korkunç bir vaka. Bridget Williams, Law and Crime'da seni ağırlamak her zaman harika. Konuştuğun için teşekkürler.
Beni ağırladığınız için teşekkür ederim.
Law and Crime tarafından sunulan 10 Case'in sonuna geldik. Bizi YouTube ve Spotify'dan takip edin. Ben Chris Stewart. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.